Antik Yunan Öyküleri. Pandora'nın Hikayesi. İnsanoğlunun dünyadaki ilk günlerinde, her şeyin güzel ve yeni olduğu zamanlarda hiçbir yerde ne hastalık, ne acı, ne de keder vardı. İnsanlar uzun ve erdemli yaşamlar sürerlerdi. Her yerde dünyada benzeri görülmemiş bir mutluluk hüküm sürüyordu. Zeus henüz kutsal ateşin çalınmasına duyduğu öfkeyi unutmamıştı. Üstelik insanoğlunun kendi ateşlerini yakıp yalnızca Olimpos'un koridorlarına ait olan alevin keyfini sürmesi de Zeus'u kızdırıyordu. Prometheus'un çektiği acılar bu öfkeyi dindirmedi. Çalınan ateşi alanlar cezalandırılmadıkça Zeus tatmin olmayacaktı. Bu yüzden tanrıları konseye çağırdı ve bu arzusundan onlara söz etti. Tanrıların hiçbiri insan ırkının felakete uğramasını istemese de Zeus'un isteğine karşı çıkmaya cesaret edemediler. Böylece kendilerine sunulan planı uygulamaya razı oldular ve çok geçmeden insanoğlunun yaratıldığı aynı kilden kadın adını verdikleri canlıyı var ettiler. Kadına tanrıların her biri narinlik, zarafet, inanılmaz bir güzellik gibi hediyeler bahşetti. Fakat Zeus bunlara bir başkasını, yani kıskançlığı ekledi ve kadına tüm tanrıların hediyesi anlamına gelen Pandora ismini verdi. Sonra tanrıların habercisi olan Hermes'e bu narin şeyi alıp dünyaya götürmesini ve Epimetheus'a eş olarak sunmasını buyurdu. Bu sırada Epimetheus ise kardeşinin başına gelenleri öğrendiğinden beri herkesten uzakta yas tutmaktaydı. Gece gündüz ormanın serin sessizliğinde oturuyor ve acısını yaşıyordu. Fakat bir gün Hermes'in de yönlendirmesiyle kendisine yaklaşan birini gördü ve birden bütün üzüntüsünü unutuverdi. Çünkü gün ışığı kadının altın saçlarında parıldıyor ve beyaz kolları selamlarcasına ona doğru uzanıyordu. Bir süre Epimetheus ve Pandora dünyanın bahçelerinde mutluluk içerisinde yaşadılar. Epimetheus insana sundukları en son ve en güzel hediye için her gün tanrılara şükretti. Pandora'yı uzun bayırlarda kelebekleri kovalarken ya da pınarın temiz ve serin sularından içebilsinler diye geniş yapraklardan kupalar yaparken seyretmekten hiç bıkmazdı. Bir gün ağaçların altına oturmuş, bal ve meyvelerden oluşan sade yemeklerini yerlerken kendilerine doğru gelen bir yolcu gördüler. Bu yolcu çok yavaş yürüyor ve sırtında büyük bir kutuya benzeyen ağır bir yük taşıyordu. Aralarında hala mesafe varken Pandora koşarak yolcuyu karşıladı ve ağacın gölgesine gelip dinlenmesini teklif etti. Yolcu yaşlıydı ve taşıdığı kutunun ağırlığından eğilen omuzları neredeyse yere değiyordu. Aç, susuz ve yorgun görünüyordu. Bu yüzden Epimetheus onu durup dinlenmeye zorladı ve topladıkları taze meyvelerden ikram etti.
Fakat yolcu, ki kendisi kılık değiştirmiş Hermes'ten başkası değildi, oyalanamayacağını ve gidecek uzun bir yolu olduğunu söyledi. Ancak gece çökmeden gideceği yere varabilmek için büyük meşe kutuyu onlara emanet etmek istedi. Birkaç gün sonra kutuyu almak için döneceğine söz verdi. Epimetheus ve Pandora bu yabancıya yardım etmekten mutluluk duydular ve emaneti düzenle koruyacaklarına söz verdiler. Yolcu teşekkürlerini sunarak arkasını döndü. Fakat tam Epimetheus ve Pandora ona hoşça kal diyecekken gizemli bir şekilde gözden kayboldu ve ne tarafa baktılarsa ondan hiçbir iz göremediler. Epimetheus bu gizemli kutunun içinde ne olduğunu hiç merak etmiyordu. Fakat tekrar ağaçların altına oturduklarında Pandora yolcunun kim olabileceğini ve kutuda ne olduğu hakkında binlerce soru sormaya başladı. Epimetheus, yaşlı adam ve yükü hakkında bir şey öğrenemeyeceklerinden bu konuyu daha fazla düşünmemesini istedi. Fakat Pandora susmayı reddederek yabancı için muhafaza ettikleri muhtemel hazineden söz etmeyi sürdürdü. Bu ısrarlarına dayanamayan Epimetheus sonunda sinirlenerek ayağa kalktı ve yürüyerek uzaklaştı. Ardından Pandora kutunun yanına giderek diz çöktü ve kutunun dört tarafına özenle kazınmış figürleri inceledi. Sonra da kutunun ağzını bağlayan zarif altın bağcığı inceledi. Yumuşak görünmesine rağmen bu ip epey sağlamdı. Çünkü sarmalanmış altın ipliklerden yapılmış ve ucuna da tuhaf bir düğüm atılmıştı. Etrafında herhangi bir kilit yoktu ve görünürde sarmalanmış iplikler açılıp düğüm çözüldüğünde meraklı parmakların kapağı açmasını engelleyecek hiçbir şey yoktu. Pandora'nın parmakları becerilerini düğüm üzerinde denemek için tutuşuyordu ve Pandora yeterince uğraşırsa nihayetinde düğümü çözebileceğinden emindi. Kapak üzerine işlenmiş figürler dans eden çocuk figürleriydi. Bu figürlerin tam ortasında ise tuhaf yüzlü bir figür yer alıyordu. Öylesine tuhaftı ki Pandora uzun bir süre gözlerini bu figürden ayıramadı. Ara sıra başını çeviriyordu. Yeniden figüre baktığındaysa figürün yüzünde önceki seferden farklı bir ifade beliriyordu. Bu kazınmış figürün canlı olmadığından emindi. Ama yine de tahta yüzün gözleri her bakışında öncesinde kendisine gülümseyen, kaş çatan ya da alay eden gözlerden farklıydı. Epimetheus döndü mü diye bakmaya gitti ve henüz dönmediğini fark edince tekrar kutuya yaklaştı. Fakat altın bağcığa dokunmamak için kendine hakim olacaktı. Oturmuş ne yapacağını düşünüyorken kutunun içerisinden gelen mırıldanmalar duyduğunu sandı. Sanki şöyle söylüyorlardı. Aç, Pandora, lütfen, lütfen aç ve çıkmamıza izin ver.
Pandora'nın kalbi hızla çarpıyordu. Kutunun içerisinde ne olabilirdi? Kendisine seslenen ve serbest bırakılmak için yalvaran kutuya hapsedilmiş bu zavallı yaratıklar neydi? Altın bağcığı iki eliyle tuttu ve suçlu bakışlarla etrafı şöyle bir süzdü. Ortalıkta kimseler yoktu. Tepesindeki dallardan aşağıya bakan meraklı birkaç sincaptan başka kimse izlemiyordu onu. Meraklı parmaklarına kolayca teslim olan düğümü çabucak ve dikkatle çözdü. Fakat o an bile Epimetheus'un öfkesinden korkarak tereddüt etti. Mırıldanmalar tekrar duyuldu. Aç! Pandora! Lütfen! Lütfen aç ve çıkmamıza izin ver! Fakat hala tereddüt ediyor ve kapağı kaldırmaya cesaret edemiyordu. Tam da bu sırada kocasının kendine seslendiğini işitti. Biliyordu ki şimdilik gizemli kutunun içindekileri keşfetmesi mümkün değildi. Bu zevki bir başka sefere saklamak zorundaydı. Yine de içeriden gelen seslerin kendisiyle alay etmediğinden emin olmak için kutunun içine şöyle bir bakmak istedi. Kapağı yavaşça kaldırmıştı ki o ufacık aralıktan bile kahverengi kanatlı güveye benzeyen bir takım minik yaratıklar dışarı fırladılar. Bir anda etrafını sardılar ve sonunda korku ve acıyla haykırana dek onu ısırmaya ve yumuşak tenini sokmaya devam ettiler. Onları kovalamaya çalıştı ve Epimetheus'u bulmak için koştu. Ama işkence eden küçük cinler kulaklarının etrafında vızıldayarak ve onu tekrar tekrar ısırarak takip ettiler. Onları uzaklaştırma çabaları boşa çıktı. Çünkü elbisesine, saçına ve şişmiş tenine yapışmışlardı. Epimetheus'a ulaştığında acı içerisinde ağlıyordu. Sorunun ne olduğunu sormaya gerek kalmamıştı. Çünkü küçük kötü yaratıkların sayısı öylesine fazlaydı ki yüzlercesi Epimetheus'un da etrafını sardı ve tıpkı Pandora'ya yaptıkları gibi onu da ısırıp soktular. Bu olayın ardından karı koca oturmuş kızarmış tenlerine yatıştırıcı bitkiler sürüyorken, Pandora Epimetheus'u ölümcül merakı yüzünden kutuyu nasıl açtığını ve bu şeytani varlıkları nasıl serbest bıraktığını anlattı. Ancak Pandora'nın ne denli büyük bir hata yaptığının farkına daha sonra vardılar. Çünkü kahverengi kanatlı küçük yaratıklar daha önce dünyaya hiç girmemiş kötülük ruhlarıydı. İsimleri ise hastalık, acı ve kederdi. Kıskançlık, kibir ve fesatlıktı. Açlık, sefalet ve ölümdü. Tüm bu kötülükleri meşe kutuya kıskanç Zeus koymuş ve kutuyu sadece altın bir bağ ile bağlamıştı. Er ya da geç Pandora'nın kutuyu açacağını biliyordu. Böylece insanoğlunun huzurlu, mutlu yaşamı sonsuza dek son bulacaktı. Dünyanın bahçeleri bir daha asla insanın huzur bulmayı ümit edebileceği bir yer olmayacaktı. Kötülükler artık dünyaya yerleşmişlerdi ve sonsuza kadar dünya var olduğu sürece burada kalacaklardı.
Epimetheus ve Pandora, kin dolu kanatlı yaratıkların kendilerine kolayca işkence edebilmek için yapraklara ve çiçeklere yerleştiklerini gördü. Ağlayarak tanrıların onları hiç yaratmamış olmalarını dilediler. Pandora bir yandan ağlıyor, bir yandan da kutuyu ve içinde başka nelerin olabileceğini merak ediyordu. Çünkü bu böceğimsi yaratıkların kutuyu tamamen dolduramayacağından emindi. Ansızın kutunun içinden hafif bir fısıltı işitti. Şöyle söylüyordu. Aç! Pandora! Lütfen! Lütfen aç ve çıkmama izin ver! Pandora hayretle baka kaldı. Çünkü kapağı kaldırdığı anda bütün kötü cinlerin dışarıya çıktığını düşünmüştü. Öyleyse başka kötü şeyler de mi vardı kutunun içinde? Eğer varsa dışarıya çıkmalarına izin verecek acılarına bir yenisini eklemeli miydi? Fısıltı yeniden seslendi. Aç! Pandora! Lütfen, lütfen aç ve çıkmama izin ver! Bu kez Pandora Epimetheus'u çağırdı ve birlikte yalvaran tatlı ve yumuşak sesi dinlediler. Ses öylesine tatlı ve yumuşaktı ki kötü bir varlığa ait olamayacağından emindiler. Yine de Epimetheus dünyanın başına daha fazla dert açma riskini almak istemiyordu. Fakat duyduğu pişmanlığa rağmen Pandora özgürlüğü için böylesine içten yalvaranın ne olduğunu görmek için can atıyordu. Epimetheus'un da razı gelmesiyle kapağı bir kere daha açtı ve dışarıya güzel, narin kanatları olan küçük bir yaratık çıktı. Doğrudan Pandora'ya uçtu. Sonra da Epimetheus'a. Bir dokunuşuyla ikisinin de tüm yaraları iyileşti. Tüm acıları ise unutuldu. Bu nazik elçinin adı Umut'tu. Zeus'un insanoğluna acı çektirmek için bu kadar kötülüğü göndermesine üzülen tanrılardan biri tarafından gizlice kutuya saklanmıştı. Bir defa serbest bırakılan kötü varlıklar yeniden hapsedilemezdi. Fakat her nereye uçarlarsa uçsunlar, dünyanın en ücra köşelerine dahi umut peşlerinden gitti ve her gittiği yere kanatlarında taşıdığı iyiliği götürdü. Dünya tıpkı sonraki günlerde olduğu gibi kötü bir yer haline gelip insanlar tanrıların sunaklarını ihmal ettiğinde bile umut hala sunulan adaklarla hatırlanıyor ve tapınakları çiçeklerle süsleniyordu. Son.